Merhaba değerli arkadaşlarım, Şahin Video YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gene faydalı bir videoyla karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere bir bitki tanıtacağım. Bu bitki halk arasında dana ayağı, buzağı otu, eşek kulağı, yılan fidanı, yılan ekmeği, fil kulağı gibi değişik isimlerle anılmaktadır. Bu bitkinin boyları yaklaşık 90 santim 1 metreye kadar uzayabilirler. Bu bitki çiğ olarak yenildiğinde zehirli bir bitkidir. Fakat şifalar da vardır. Kökü, özellikle kökü sedef hastaları için bulunmaz bir nimettir. Öncelikle size bu bitkinin kökünü bir göstereceğim. Daha sonra da nasıl kullanacağı hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şimdi şuradan değerli arkadaşlar sadece bir tanesinin kökünü kazmak istiyorum. Çünkü çok fazla kazmamak lazım. Çünkü bu bitki endemik bir bitki. Her bölgede bulunmayabilir ve kökünden kazıldıktan sonra da bu bitki soğan var kökünde. Başka bir daha vermez değerli arkadaşlar. O yüzden buradan bir tane sadece sizlere göstermek için kazıyorum. Bunun kökünü nasıl kullanacağınızı sizlere göstermek istiyorum. Bakın uzun sapı 1 metreye kadar uzamış ve altında saçaklı kerevize benzeyen bir soğanı var arkadaşlar. Şöyle köklerini görüyorsunuz, saçak saçak. İşte bu bitkinin kökünü kopardım ve sizlere şimdi nasıl soyulacak, nasıl olacak bunları göstereceğim. Bakın tıpkı kerevize benziyor, saçaklı, patatese benzer, üstünde bir kabuk var. İşte bu kabuğu soyuyoruz değerli arkadaşlar. Bu kabuğu soyduktan sonra da sizlere göstereceğim. Kökü çok çok değerli değerli arkadaşlar. Hemen hemen ortalama şöyle bakın portakal kadar var. Hafif yaslıca bir yapısı var. Ve içi bembeyaz, Hindistan cevizinin içi gibi. O kadar beyaz. İşte bu kök sedef hastaları tarafından çok aranan bir kök değerli arkadaşlar. Özellikle sedef hastalarında nasıl kullanılıyor bu kök? Bunu patates gibi soyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bıçakla bakın şöyle üzerini bu önce köklerinden arındırıyorum. Bu kökleri almamız lazım. Bu kökler çünkü toprağa tekrar atacağız. Bu köklerden aynen şekilde gene yumru oluşacak değerli arkadaşlar. İyice tertemiz bu dışını soyuyoruz. Elle de soyabilirsiniz, bıçakla da soyabilirsiniz. Bakın zaten asıldığımızda bıçakla tıpkı patates gibi soyuluyor, görüyorsunuz. İşte burası çok önemli değerli arkadaşlar. Köklerini aldıktan sonra da hasar vermeden Buralarını patates gibi soyduk. Soyduktan sonra değerli takipçilerimiz burasını şimdi ne yapacağız? Evet, gördüğünüz gibi yumruğumuzu tertemiz yıkadık değerli arkadaşlar. Sedef hastaları bunu nasıl kullanmalı? Şu anda bu yumruyu ince ince gölgede kuruyacak hale getiriyoruz değerli arkadaşlar. Kuruduktan sonra bunu bir sahanda dövüyoruz ve toz haline getiriyoruz. Toz haline gelen bu karışımı bir tavada zeytinyağıyla kavuruyoruz. Kavurduktan sonra değerli takipçilerimiz macun haline getiriyoruz suyla veya krem haline getiriyoruz ve krem haline gelen bu yumruyu sedef hastaları önce sedefli bölge yıkanıyor. Eğer vücudunun her tarafında varsa duş alınıyor. Daha sonra bu toz, bu macun sedef olan bölgeye sürülüyor sevgili arkadaşlar. Yaklaşık bu sürüm, bu kür 4-5 defa aynı şekilde tekrarlanıyor. İnşallah tekrarlandıktan sonra sedef hastalığının nasıl iyileştiğini gözlerinizle görmüş olacaksınız. Yalnız dikkat edilen bir husus, hem gövdesi hem kökleri çiğ olarak asla tüketilmemeli.
Bunlar açmamıştı. Bu yılan yastıkları, yılan çiçeği, birçok ismi var. Ama görünen o ki gerçekten 2 günde beni şok etti. 2 günde bunlar tamamen açtılar. Yalnız çok kötü kokuyor. Kokusu böyle ölmüş hayvan leşi gibi kokuyor. Bunun kokusunun sebebi de, böyle kokmasının sebebi de hayvanlar yemesin diye, yani kötü kokulu olduğu için hayvanlar yemesin diye, kendisi yaprakları zehirli olduğu için hayvanlara zarar geliyor diye Allah tarafından böyle kötü bir koku salgılıyor. İşte bu kötü kokudan dolayı da hayvanlar bu yılan yastığını yemiyorlar arkadaşlar ama gerçekten o kadar güzel ki rengi, şuna bakın. İnsan bayılıyor görüntüye. Çok harika bir görüntüsü var sevgili arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarımız, bu bitkiyi kesinlikle bahçelerinizde, evleriniz önlerinize veya çocuk alanlarına, çocuk parklarına, şehir içlerine asla dikmemeniz gerekiyor. Ne için? Çünkü bu bitki kökünden yapraklarına, tohumlarına kadar zehirlidir. Şimdi bu çiçek açıyor şu anda, kırmızı kılıç gibi ortasında bakın çiçeği var. Daha sonra bu zamanla bu çiçekler tıpkı mısır gibi, ortasında mısır koçanı gibi bir koçan oluşacak ve onların üzerinde de pembemsi kırmızıya benzeyen, mısıra benzeyen nohut gibi böyle zepseler olacak, tohumlar olacak. İşte çocuklar bunu bilmediği için, çok güzel göründüğü için yedikleri anda çocukları zehirler, büyükleri de zehirler. O yüzden engellilerin olduğu yerlerde veya böyle çocuk parklarında, şehir içlerinde bu bitkiyi dikmemeniz gerekiyor. Belki Bahçenizde bunlardan vardır. Küçük çocuklarınız varsa bunlara dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Bunu kesinlikle çocuk o tohumlandığı zaman koparıp yiyebilir veya bu tohumlar erdikten sonra bu hasat tohumlarını yere döküyor. Allah korusun işte oradan o tohumlarından çocuklar mısır diye yerler ve çocukların ölümüne kadar götürür. O yüzden bu otu gördüğünüzde küçük çocuğunuzda varsa özellikle evinizin bahçe yakınlarında veya evinizin yakınlarında bu bitkiyi söküp atın değerli arkadaşlar. Bu bitki harici olarak sedef hastalıklarında krem olarak kullanırken gene kontrollü olarak doktor kontrolünde birçok diğer hastalıklara da kaynatılarak veya pişirerek yendiğinde çorbası olur. Mesela tirşik dediğimiz çorbası yapılır. Özellikle Adana, Kahramanmaraş taraflarında bu bitkinin tazeyken yapraklarından çorbası yapılır. Çok sevilir ama zehirli olduğunu bilmeyen de olabilir. Yani çiğ olarak tükettiğiniz zaman da kalp ritminizi bozarak ölümlere kadar sizleri götürebilir. Aman deyin ha, çok dikkatli olmanızı öneriyoruz bu bitki için sevgili arkadaşlar. Neredeyse kökünden başına kadar her tarafı zehirlidir. O yüzden mutlaka dikkat edilmesi gerekir. Özellikle harici olarak tıbben kullanılır ama çiğ olarak asla tüketilmez. Bu yılan yastığı değerli arkadaşlar özellikle sedef hastalıklarında, mantar hastalıklarında krem olarak kullanılıyor. Bunun yanında gene pişirildiği zaman tirşik dediğimiz çorbası yapılıyor. Gavur pancarı esasında çiğken zehirli olan yenilebilmesi için mutlaka kavrulması veya haşlanması gereken bir bitkidir. Çiğ bitki ağızda değdiğinde bu toksit etki ağızda hafif kabarcıklara benzer bir etki yaratmaktadır. Bu bitkinin hem yumruları hem de taze yapraklarında bir takım zehir etkisi gösterebilen alkaloidler ve siponin adı verilen bileşikler bulunmaktadır. Ve alkaloidler birçok bitkide bulunur arkadaşlar ama bu bitkide biraz daha oranı fazladır. O yüzden de mutlaka haşlanarak veya kurutularak yenmesi önerilmektedir. Terletici ve balgam söktürücü özelliği de bulunur bu bitkinin. Gene merhemi hazırlanarak dıştan deriye uygulanabilir. Bu krem yaralara veya mantar hastalıklarına faydalıdır. Gene dahili olarak bronşit, astım, kronik nezle, bağırsak gazları, romatizma için de kullanılabilir. Yine bunun için yılan yastığının tatlandırılması bal tercih edilebilir değerli takipçilerimiz. Gene boğaz ağrısı için kaynatılmış suyu ile gargara yapılabiliyor. Ateş düşürücüdür, vücutta rahatlık verir, basurda yararlı bir bitkidir, sinirleri uyarır, müsil etkileri vardır, iltihaplaşmaya karşı tesirlidir. Bu gibi birçok hastalıkta kullanılabiliyor ama tabii tüm bunlar kontrollü ve doktor kontrolünde. İsterseniz çorbası nasıl yapılıyor bu bitkinin, onu da sizlere kısaca söyleyeyim değerli arkadaşlar. Bu tirşik dediğimiz bir çorba tarifi.
Bu yılan yastıklarının tazeyken taze dallar toplanıyor. İnce ince doğranan tirşik pancarı yılan yastığı yıkanır ve bir tencereye konur. Doğranmış bitkiler tencerenin yarısından biraz fazla olmalı. Tencerenin içine sıcak su ilave edilir. Tencerenin ağzından iki parmak aşağı olması lazım suyun. Bir miktarda yoğurt, nohut veya dövme aşure buğday ilave edilip iyice karıştırılır ve bekletileceği yere konur. Bu esnada doğranan bitkiler tencerede sıvı içerisinde yüzer durumda bulunur. Henüz soğumamışken tencerenin içindeki bu yüzer durumdaki kıyılmış yaprağın üzerine yavaş yavaş un ilave edilerek her tarafı unla kapatılır ve hava almaz hale getirilir. Bu esnada tencere fazla hareket ettirilmemeli ki üzerini örten hamurlaşmış unun bozulmaması lazım. Sonra tencerenin kapağı kapatılıp üzerine çeşitli örtülerle kapatılıp mayalanmaya bırakılır arkadaşlar. Yani ekşitilir. En az 12 saat bu şekilde bekletilir. Sonra örtü ve kapak açılır. Üst kısımdaki hamurlaşan un katmanı bir kaşıkla alınabildiği kadar alınır. Alınamayan kısım karıştırılır. Sıvının tadına bakılabilecek ekşimişse ocağa konup kaynayıncaya kadar karıştırılır. Kaynadıktan sonra ara ara karıştırılarak 3-5 saat pişirilir. Gerekirse buharlaşan suyun yerine kaynamış su ilave edilerek kıvamı ayarlanır. Eğer ekşisi azsa üzerine limon sıkabilirsiniz, nar ekşisi sıkabilirsiniz veya kurutulmuş ekşi dutla ekşitebilirsiniz değerli arkadaşlar. Ekşisi iyi ise bir şey yapmanıza gerek yok. Çorbası da bu şekilde yapılıyor. Sizlere afiyet olsun. Değerli takipçilerimiz, son bir uyarı yapıyoruz. Başta da uyarımızı yaptık. Tüm bunları yapmanız için mutlaka bunu bilen bir kişilerden destek almanız ya da bir doktordan destek almanız, kendi başınıza bu bitkinin asla yapraklarını, kökünü, dalını, çiçeğini hiçbir şekilde tüketmemenizi öneririz. Sık sık uyarmamızın nedeni bu bitkinin zehirli oluşudur. O yüzden üstüne duruyoruz değerli takipçilerimiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmaktan kaçınmayalım. Kanalımıza abone değilseniz hala kanalımıza abone olursanız çok teşekkür ederiz. Bildirimleri açarsanız, zili açarsanız bildirimler size gelecektir. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Başka bir faydalı videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.